Recep Bey iyi günler.
İyi günler.
Efendim, ee, öncelikle yaptığımız görüşmeler sistem üzerinde kaydedilmektedir. Müşteri...
Nereden almışsın?
Efendim hemen açıklayacağım. İsmim Tuğrul. Alo.
Evet.
Çiftlik Bank'tan arıyorum efendim.
Nereden?
Çiftlik Bank.
Çi çiftlik bak mı?
Evet, Çiftlik Bank'tan arıyoruz efendim.
Çiftlik mi? Tosun sen misin Tosun? Tosun hey! Tosun!
Efendim ismim Tuğrul.
Tosun'u ver Tosun'u! Paramı çaldı gitti orospu çocuğu.
Efendim Tosun derken Mehmet Bey'den mi bahsediyorsunuz?
Ya anasını sikeyim onun ben. Benim tam Tosun. Karılar lezzi bu kurban mısınız be? Oğlum bana onu Arjantin'e götürtmeyin beni.
Arjantin mi?
Kaçtı ya o Arjantin'e amına kodum kızını anasını atıyor hey. O ne anasından bu var ya hey.
Efendim ilk öncelikle
Sus dedi.
ilk öncelikle e, sizlere e, şunun bilgisini vermek istiyorum. Evet, Çiftlik Bank maalesef iki bin on sekiz yılında talihsiz bir dönem yaşadı. Fakat şu an Türkiye pazarına tekrar döndü. Sizin de bin T L'lik yatırımınızı görüyorum burada.
Ben bin T L yatırdım ona iki bin on dokuz yılı, iki bin ne on dokuz? iki bin on yedi mi on sekiz mi? Geçen sene kaç oluyor be?
iki bin on sekiz. Ee,
iki bin geçen sene yatırdık paramızı.
anladım.
Paramızı sikti gitti bizim ya.
Efendim şimdi bu Çiftlik Bank olayı e, geri döndü Türkiye'ye tekrar. E, elle değiştirdi. E, bunun akabinde sizin bin liranız şu anda altı bin T L olarak gözüküyor. E,
Ne? Ya hemen yatırın hesabıma.
efendim şu anda nakit işlem sağlayamıyoruz.
Ne yapacağız ya?
Bununla hayvan alabiliriz tekrardan. E, tekrar yumurta, süt üretimi yapabiliriz.
Ya ben istemiyorum hayvan hayvan paramı verin be.
Anladım, anladım. İsterseniz size bu bin T L'yi yedi yüz T L olarak geri ödeyebiliriz.
Ya neden yedi yüz altı bin lira olmuş bin T L bana verseniz ya altı bin. altı bin ne istiyorum bin T L'mi geri verin be.
Efendim, isterseniz şöyle bir uygulama yapalım sizle, size özel.
Aga.
Bir saniye, sesim geliyor mu?
Sesin geliyor Tuğrul. Tuğrul.
Buyurun.
Kendine sövdürtme paramı versene.
Efendim hemen hallediyorum. Çok kısa bekleteceğim sizi.
Hadi hadi hadi. Artist orospu çocuğu.
Efendim isterseniz şu an Çiftlik Bank'ta olan bin T L'nizle yirmi tane koyun, beş tane de kedi alabilirsiniz.
Ya ben hayvan istemiyorum ben. Kedi mi?
Evet, kedi de alabilirsiniz.
Ya kedi, oğlum bu kedileri rahat bırakın. Amına koyayım kedileri size ne yaptı be?
Şimdi hemen sistem üzerinde gerçek bir, bir hafta içerisinde bu paranızı altı bin T L olarak geri alabilirsiniz. Sadece bir hafta içerisinde.
Ben şimdi istiyorum Tuğrul.
Efendim şu an verirsek yedi yüz T L olarak verebiliyoruz. Bir hafta dayanırsanız altı bin T L olarak geri alacaksınız.
sekiz yüz ver anlaşalım.
Efendim şu anda maalesef sistemde çıkan bu. Ama dilerseniz siz bize beş yüz T L daha gönderin. Ee, bunu üç güne indirelim.
beş yüze kaç para yollayacağım?
beş yüz liraya altı bin lira göndereceğim ama üç gün içerisinde göndereceğim.
Ya ben daha fazla beklemek istemiyorum. Bana bu akşam paramı yatırın ya da yarın sabah.
Efendim yapabileceğimiz bu. bin lira gönderirseniz yarın sabah gönderebiliriz.
Ben şimdi bin lira vereceğim size, yarın kaç para vereceğim sen bana?
altı bin T L olarak geri ödeyeceğiz efendim.
Şimdi verirseniz kaç para?
Efendim şimdi verirseniz yarın sabah altı bin T L olarak geri ödeyeceğiz.
Hayır, şimdi benim kendi paramı geri almak istiyorum. Ne yapacağım?
Şu an önümüzdeki hafta yedi yüz T L olarak geri alabilirsiniz.
Tosun olsun, tosunu versene.
Tosun Mehmet Bey mi?
Ha, bir adını bir hatırlamıyorum. O çocuk var bir tane şişko.
Çiftlik Bank'ın sahibi.
Ya anasını sikeyim onu, yemiş yemiş tutamamış o çocuğu. Onun anasını sikeyim, herifin bütün parayı karılarla.
Mehmet Bey'e mi aktarmamı istiyorsunuz Recep Bey?
Ya bana o sahibini verin, adını bilmiyorum orası çocuğunun ya. Şişkolar diye bir tane. Bulmuş yanında bir tane Lolita. Bütün gece düdüklüyor onu. Ben bilmiyorum sahibini onu bilmem ne.
Moruk Mehmet Bey olarak gireyim mi yayına?
Ben bin liraya, bak ben bin liraya bulurdum bir tane iki tane be ne var bunda? Biz aptal mıyız yatırdık paramızı size?
Siz şu anda Mehmet Bey'le mi görüşmek istiyorsunuz Recep Bey? Yani Tosun dediğiniz ee, Çiftlik Bank'ın sahibi mi?
Ya sahibi bizi kandıran alçık kafalı.
Çok kısa hatta beklerseniz hemen yönlendireceğim.
Ne kadar çok güzel, çok vaktim yok.
on beş saniye.
Bekliyorum. Bak nasıl bilendim şimdi o. Bağlama onu şişkoyu.
<laughs> Anasını sikeceğim ortalığı şimdi. Bu arada yayının başında olmayıp e, yayınlara geç gelenler, son şansınızdı. Bir daha yayınlara geç gelirseniz, dur ben ben sikeyim.
Ana!
<laughs> Bir daha yayınlara geç gelirseniz yayınlara katılamayacaksınız.
Ne oldu ya? Nasıl bu ne olmadı be?
Yayının başından sonuna kadar yayında olmanız gerekiyor efendim. YouTube'da da tekrarı yok. <clears throat> Alo.
Şişko!
Alo.
Senin koca götünü sikeyim ben.
Alo.
Paramızı ver paramızı.
Efendim?
Mehmet!
Buyurun.
Arjantin'e ses geç geliyor galiba. Geç cevap veriyorsun Mehmet.
Buyurun.
Mehmet ananı sikeyim ananı ananı paramızı ver orospu çocuğu. Alo!
Kimi aradınız efendim?
Mehmet'i aradım. Çiftlik Bank'ın sahibi Şişko'yu. Tosun.
Aa, yanlış numara.
Tosun var ya Tosun.
Yanlış numara olmuş.
Nasıl yanlış numara ve siz bağladınız ya bana?
Kardeşim sen kimi aradın gece gece?
Ben aramadım ki siz aradınız beni be.
Bak senin belanı sikerim. Sen dalga mı geçiyorsun? Saat gece o...
Ya nasıl konuşuyorsun sen de sen aradın beni amcık ağzı.
Ya kim aradı, manyak mısın? Saat gece on bire geliyor. Ben evli barklı adamım. Oturuyorum burada. Ben acısı ki Mehmet.
Atlar karıştı galiba kusura bakmayın.
Ya sikerim senin atları ulan. Neredesin sen?
Biliyor musun lan?
Alo. Ben burada karımla, çoluğumla, çoluğumla, çocuğumla oturuyorum. Sen kimsin lan beni arıyorsun?
Alo.
Alo efendim, kapattınız telefonu ama ben Mehmet Bey'e aktarmıştım sizi.
Arama diyor bağladın bana bir tane adamı adam tane çocuğu amcık şimdi.
Efendim siz te- telefonu kapatmışsınız.
Dört
O yüzden.
E sebep duruyor adam bana ne yapayım kapatmayayım mı? Yazık günah adamı rahatsız etmeyeceğim.
Anladım. Hatta mısınız, aktarayım isterseniz.
Ya Mehmet'i ara. Mehmet'i bağla bana Mehmet'i.
Tamam, zaten ben ona bağlayacağım. Telefonu kapatmayın lütfen.
Ya telefonu kapatmayayım da yanlış kişiye bağlıyorsunuz beni. Ondan sonra adam sinir oluyor.
Yok efendim, siz telefonu kapatmışsınız. Ondan, ondan kaynaklanıyor bu.
Ya Tuğrul. Tuğrul mu senin ismin?
Tuğrul efendim, buyurun.
Bak Tuğrul başkasına bağlıyorsun beni. Ben Hakan, ya, Ahmet ne o? Mehmet, Mehmet, Mehmet'i bağla bana.
Hakan diyor bu. Hemen bağlıyorum efendim. Hatta mısınız? Bekliyorsunuz.
Ya bekliyorum hadi be ya. Haberini sikeyim seni de ya. Onunla küfür ettirin kendisi. Anlamadım cüzdanı.
Bu Mehmet'in soyadı neydi lan?
Oh.
Dur be ananı sikeyim. Mehmet Çiftlik Bank.
Tosuncuk Mehmet Aydın.
Var oğlum sen.
İyi günler. İsmim...
Ya ne böyle o çıktı bankasına yatırdım.
Alo.
Ulan anasını. Alo.
Efendim Mehmet Bey'e aktarıyorum, hatta kalın.
Hadi be.
İsmim Mehmet. İsmim...
Ay sikeyim Mehmet'ini ya.
İsmim Mehmet. İsmim Mehmet. Buyurun yardımcı olayım. İyi günler, Çiftlik Bank'tan Mehmet ben. Buyurun yardımcı olayım.
Mehmet kendini tarif et.
Nasıl tarif et derken anlayamadım.
Kaç kilosun?
yüz otuz.
Senin ananı sikeyim be. Anasını sıç amına kodumu güzel seni. Sıç arasına sıç. Yediğimiz paraları sıç arasına. Anasını siktim bu ülkenin be. Kaç kişi dolandırdın amına kodum şişkosu. Yedim bütün paralarımızı. Domuz etini yedin. Gavurların arasına kaçtı karları siktim bütün paramızı. Amına kodum şişko seni sıç arasına. Olmuş göbeğin dalga dalga. Aşağı bakınca sikini göremiyorum ben. Amına kodum şişkosu. Paramızı ver bize.
Alo, sesim geliyor mu şu anda?
Ya sesini sikeyim be şişko.
Efendim biz paranızı iade edebiliriz isterseniz. Şu anda Türkiye'de tekrar bir...
Ya ver bana paramı be. Bak sese bak sese. Amına kodum nasıl belli şişko oldu sesinde. Sesi çıkmıyor sesi gırtlağında olmuş ya. Ya amına kodumu ya tulum. Ya tulum amına kodumu ya tulum. Paramızı ver be.
Anladım efendim. Hemen ben paranızın iade işlemi için e, size aktarıyorum o zaman. Hemen paranızı hesabınıza iade edelim.
Mehmet bana üzerinde numaranı verse anneni siktireyim bu akşam senin orada. Amına kodum güzel. Ey nasıl sinirliyim ben bu adama ya.
Yani Recep Bey, ekonomik çıkışlardan dolayı oldu bu. Bin liralık bir...
Ya senin amına koyayım insan bir özür diler. Abi der paranı boş boşuna çalmış kusura bakma bir şeyler bir şeyler.
E...
Arıyorum aktarıyorum abi yatıracağım paranı. Seni de var sikeyim kaç kişi dolandırdın sen ya.
Recep abi haklısınız. Siz cana yakın bir insana benziyorsunuz. Fakat durumlar bildiğiniz gibi değil.
Nasıl diyeyim gördük fotoğraflarını da haberlerde şeylerde. Yatlarda teknelerde geziyorsun altında Ferrari amcık. Ben biliyordum Citroen'e amcık. Benim bin lirama mı göz koydun be amcık milyon dolarları götürmüşsün ya.
Anlıyorum. Ee, bu ta...
Anlıyormuş anlayışını sikeyim senin.
Göt oğlanı.
Recep Bey küfür et, küfür etmezseniz paranızı iade yapacağım.
Paramızı ver. Etmeyeceğim, devam ettir paramı geri ver.
Anladım. Biz üç gün içerisinde şimdi Uruguay'dayız. Biz Arjantin'de değil. Uruguay'dan
Vay. Ya her ne anasını almışsa işte. Ya özür dilerim, küfür etmeyeceğim.
Uruguay Uruguay'dan e, E F T süresi beş gün sürüyor.
Ya bu ne? Yürüyerek mi getiriyorlar bu parayı amına koyayım?
Anladım. E, fakat pazartesi bugün, e, beş gün sonra cumartesi oluyor. Yani bankalar kapalı.
Ya sen hafta ne zaman getir bana paramı ya.
Anladım. Ben e, bir de Panama'ya geçeceğim. E, Panama'dan yaparsam size para transferini dört gün içerisinde yapabilirim. Yani cuma günü hesabınızda olur.
Ya bana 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 karıştırma bana paramı yatır ya.
Panama, Panama anlayamadım tam orayı.
Ananın ama ama paramı yatır. Amcık kafalı. Panda. Amına koyayım panda seni. Paramı yatır paramı.
<laughs> Amcık bana. Moruk bunu bak.
Yatırsanız oğlum param benim.
Bunu bir hafta devam ettirelim mi böyle?
Alo.
Recep Bey, Recep Bey, e, isterseniz e, bakın mağduriyetiniz sistem üzerinde kaydedildiği için e, bize gerçekten zarar vermekte şu an. Çünkü bunlar e, YouTube'da yayınlanacak hepsi.
E nasıl ben kötü bir şey söylemiyorum ki sen. Sana veriyorum böyle.
Yok, kesinlikle haklısınız. Zaten e, Çiftlik Bank'ın iki senedir piyasada olmamasının e, sebebi gerçekten e, tuhaf karşılandı Türk insanları bazında. Yani sizin gibi
Ya ne ne ya konuşma be artık paramı yatır. Sikerim senin tuhafını. Sokuk. Amına kodum sümsüğü yatır mu? Sikerim lan şu kızını be.
yani böyle ya siz kaç kilosunuz Recep Bey Allah aşkına?
Ne yapacaksın sen benim kilomun paramı ver bana gene.
Yani sürekli bakın hakaret ediyorsunuz ama karşınızda bir insan var.
Ya senin insanları sikeyim ben ya. Sömürdüm kaç kişiyi be. İnsanları eksik parasını sana verdik ya.
Ya bakın siz tansiyon hastası, siz tansiyon hastası olabilirsiniz, şeker hastası olabilirsiniz. Bizim de sağlık sıkıntılarımız var.
Aa, çok normal değil mi acaba? Yemiş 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 beyefendi bana da sağlık sıkıntım var. Amcık tuvalete gitmeyi unutursan sıkıntı olur. İçinde öğütmeye mi çalışıyorsun iyiliklerini? Ara sıra sıç.
Bir saniye bekletiyorum.
Arkadaşlar kedi sesi yap falan diyorsunuz ya.
Ay amına koyayım. Ne bu bekletmek bu ya? Yerim bu amına koyayım ya.
Bırakın bu şakayı eskiden olduğu gibi bir haftaya yayalım. Şimdi kedi sesi yaparsan telefon şakası olduğunu anlayacak.
Alo.
Bana bırakın. Sus bana ananı sikeyim, bir şey anlatayım insanlara. Bana bırakın. Şakayı bitirmeyelim bu şekilde. Şimdi Hakan olarak bir daha
Aa, ben miyav Hakan falan yaparsam bu şakanın devamı gelmeyecek. Bana bırak.
Efendim biz sistem üzerinde sizin I B A N numaranızı bulduk. Ee, buraya paranızı iade edeceğiz. Paranız iade olana kadar, hatta bunu e, biz şu anda temsilcilerimizle görüştük. Ee, bunu altı bin T L olarak geri ödeme kararı aldık. Ee, bu sistem üzerinden bir hafta zaman alabilir. Sizi bir hafta içerisinde her gün e, arkadaşlarımız düzenli olarak arayacaklar. Sistem üzerinde paranın
Her akşam beni mi arayacaksınız para yatırmak için?
yok, para yatıp yatmadı mı bunu kontrol etme amaçlı arayacağız.
Ya altı gün sonra ara o zaman.
Efendim ama para yattıysa bir daha yatma ihtimali var hesabınıza.
Yatsın azıcık da biz sikelim amına koyayım. Bir kere ne sikiyorsunuz çok fazla? Ne olacak yani? Amcıklara bak çaldı paramı diyor ki yanlışlıkla fazla para yapabilir. Bir kere de bize fazla para yaptı amına koyayım. Amcık aldıya bak yanlışlıkla fazla para yapabilir diyor. Yaptı. Ne olacak yani?
Şimdi Recep Bey, Türkiye'deki tüm hesapları e, geri iade edeceğimiz için karışıklık olmaması gerekiyor.
Tamam ben istemem başkası parası. Bana kendi paramı ver. beş bin, beş bin altı bin istemem. Bin liramı geri ver bana. Bin liram bin dolar bir sene oldu hatırlamıyorum.
Anladım. E, altı gün iş günü içerisinde paranızı iade edeceğiz. Bundan garanti edebilirsiniz. E, sizlerden bir ricamız var. Çiftlik Bank'ı lütfen insanlara anlatırken biraz daha hoşgörülü anlatalım.
Ya bak şimdi. Sen kimsin?
İsmim Mehmet.
Mehmet Şişko. Bak şimdi ben dinle dinle. Dumkov. Ben nasıl insanları iyi anlatayım bunu lan? Ha? Pederast, götveren. Nasıl anlatayım ben sana bunu insanlara düzgün? Azıcık bak. Biraz insanlara akıl olur amına koyayım. Ben, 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 ben rezil oldum bütün köye Lüleburgaz'a amına koyayım. Ben nasıl diyeyim şimdi? Çiftlik bankı para yatırın diye.
Efendim siz bizi Lüleburgaz'dan mı aramıştınız?
Siz aradınız beni, ben sizi aramadım.
Efendim benim yenge tarafı Lüleburgaz'da, neden söylemiyorsunuz?
Ya yenge tövbe estağfurullah bana zorla küfür ettireceksiniz ya.
Recep Bey, biz size ödememizi yirmi bin T L olarak yapalım. Bu tatsızlık kapansın.
Bak Mehmet Bey.
Mehmet Bey oldu.
Akrabanızı söyleyeceğim.
Buyurun.
Akrabanıza söylemek istemiyorum beni. Bak paramı geri verin. Konuyu fazla uzatmayın isterseniz. Yoksa bende var vize, ben çıkabiliyorum yurt dışına, hiç problem değil. Gelip anamı sikerim.
Ne dedi lan? Efendim yengem Hatice Hanım'ın da e, bu şekilde e, sıkıntıları var. O Hatice.
Ne ya ismi ne?
Oğlum.
Buyurun.
Nasıl birisi?
Alo.
Akraba çıkmayalım seninle Mehmet. Bana akraba cinayeti işlettirme bu yaştan sonra.
Vallahi şu anda e, görüşmemizin sona geldiğini belirtmek istiyorum. E, biz yarın sizi arayacağız. Şu an mesai saatleri dışına çıkıyoruz çünkü.
Ya mesainizi sikeyim sizi o zaman amına koduklarım paramı versenize bana ya.
Altı iş gün içerisinde hesabınızda efendim.
Eh, anasını sikeyim. Tamam.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler. Amına koyayım.
Hakan olarak arayayım mı bir de? Abi gel, ne yaptın? Bizim evler öyle evler ki arkadaşlar. Bahçeler